Merhabalar. Carp Club Bursa ekibi olarak bir kış avındayız. Avlağımıza geldik. Şimdi oltalarımızı atacağız. Bildiğiniz üzere kış avlarında yemlemeyi çok daha az tutuyoruz. Bait mob, yemleme roketi ya da işte buna benzer araçlarla yoğun yemleme yapmak yerine daha ziyade pva file, poşet gibi oltamızın bulunduğu bölgeyi az miktarda yemlemek bize avantaj sağlıyor. Şimdi pva filemiz var. Bu fileye hem biraz parçalanmış boili, biraz da pellet koyarak yemlemeyi bu şekilde uygulayacağız.
PVA poşet seçerken tabi parçalanmış boilie kullanacağımız için bir de pelletler de küçük olduğu için kullandığımız PVA filenin gözleri çok önemli. Yani gözleri çok aralıklı, çok büyük olursa pelletle parçalamış boililer dağılabiliyor.
Evet. Değil mi? Bu bizim başımıza geldi.
O yüzden tabi tercih ederken daha sık gözlü PVA file tercih edersek daha avantajlı olacak bizim için.
Evet. Şimdi biraz pellet koyalım. Biraz da boylu parçalayıp koyalım. Bu arada bizim Serdar Gönül'ün keşfi olan bir alet bu. Malum biliyorsunuz Korda'nın Kuruşa adlı parçalayıcısı 50 lira civarındayken biz bunu 10 liraya aldık. Gördüğünüz gibi içindeki bıçakları çelik, oldukça sağlam ve işini iyi yapan bir alet. Şöyle kapatıyorsunuz. Aynı Kuruşa'daki gibi. Boiliniz parçalandı. Daha çok çevirirsem daha da ufak parçalar un haline getirebilir. Evet. Şu kadar yeterli. Güzelce bastırıyorum. Ve bir düğüm atıyorum. Şu vaziyetteyken dibini sıkarsanız bunun gergin olmasını sağlarsınız.
Evet, gördüğünüz gibi hemen bir düğüm daha atıyorum. Peş peşe iki düğüm atıyoruz. Böylece bir sonraki dolduracağımız filenin de altını kapatmış oluyoruz. Aradan kesiyoruz. İşte PVA filemiz, yem topçuğumuz hazır.
Evet, hazır.
Şimdi bir tane de şey yapalım. Poşetten yapalım. Evet Serdar, az önce PVA filemize doldurduk yemimizi. Şimdi bir de PVA torba ile yapalım bu işi. Ondan sonra hatta şöyle yapalım. Suya kıyıya atalım bunları.
Tamam.
Kaç saniye sürede bunlar patlıyor.
Tamam.
Ve iğneye takıp kullandığımız için iğne üzerindeki etkileri ne oluyor? Bunları da görmüş oluruz.
Tamam, çok iyi olur.
Yine pellet koyuyorum. Hatta bunu direkt pellet koyayım. Hiç boylu koymayayım. Evet, şu kadar bir yeterli. Yine sıkı bir şekilde yapmaya çalışacağız.
Tamam. Tabii sıkı çok önemli o.
O yüzden şu vaziyetteyken büküyoruz bunu. Dibinden tutuyorum. Evet, çekiyorum.
Evet, gayet güzel.
Güzel, sağlam oldu. Hemen bir düğüm daha. Tabi bu torba fileye nazaran daha esnek bir yapıda. Düğüm atarken ona dikkat etmek lazım. Evet.
Gayet güzel.
PVA torbamız da bu. Bunun bir avantajı, atış yapıyorsanız, ileriye atış yapıyorsanız bunun sürtünme katsayısı daha uygun.
Evet.
Dolayısıyla fazla rüzgar tutmuyor ve daha ileriye atış yapabiliyorsunuz.
Rüzgarı almıyor. Evet, tutmuyor.
Ama file ile o pek mümkün olmuyor. Evet Serdar, şimdi filemiz ve poşetimiz hazır.
Bunu nasıl iğneye kösteğimize.
Biz bunu nasıl takıyoruz? En pratik şekilde. Ben şahsen düğümün hemen yanından oradaki kat oluşmuş kısımdan takarak, evet, böylece atışta poşetin fırlayıp gitmesini engellemiş oluyorum.
Evet. Hı hı. Büzük olan kısım.
Ben genelde şu tarzda kullanıyorum.
Evet.
Fileyi de aynı şekilde yine hemen düğümün yan tarafından yapıyorum.
Aynı şekilde.
Çünkü eğer düğüme saplarsan Eridiğinde düğüm kısmı sümüksü bir tabaka halinde iğnede kalabiliyor.
Evet. Kalabilir. Hı hı. Evet.
Ki birazdan onları da zaten bu şekilde suda bekletip etkilerini göreceğiz.
Göreceğiz.
Evet. Hem pva fileye hem de pva poşete koyduğumuz yemlerimizi suyun kıyısında test ettik. Önce suyun ısısına baktık. Su ısımız 8 santigrat derece. pva file ve poşetimizi yem doldurarak gölün içerisine bıraktık. Zamanı tuttuk ve aldığım sonuçlar şunlar. pva file 85 saniyede, pva torba ise 18 saniyede patladı.
Yani abi. Evet. Evet.
Bu durumda gösteriyor ki derin bir noktada avlanıyorsanız belki de tabana inmeden pva torbanız patlayabilir.
Evet.
Bu durumda pva file daha mantıklı kullanmak.
Evet. pva filenin şöyle bir dezavantajı oluyor. pva fileye iğneden taktığınız zaman zemine oturduğu zaman, eridiği zaman bir sümüksü bir tabaka iğnenin etrafında kalıyor Serdar abi.
Evet, evet.
Öyle bir dezavantajı var.
Evet, çıkardığımızda onu gördük.
Evet, onu çıkarttığımız zaman gördük. Tabii pva poşette öyle bir sıkıntı olmadı. Tabii daha kısa sürede eridiği için, erime süresi çok kısa olduğu için herhalde.
Tabii bu belki kullanılan pva filenin markasına göre de değişecektir, değil mi?
Tabii büyük ihtimalle
Biz denemelerimizi yaptığımız markalarda söyleyelim. Neticede biz bu işin ticaretini yapmıyoruz.
tabii.
Bunu kullanacak arkadaşlara bir bilgi vermek amacıyla hazırladık bunu. Kullandığımız torba Med Solüsyon diye. Kullandığımız pva file de Fileden markalıydı.
Fileden. Evet, fileden.
Bunun büyük çaplı olan, küçük delikli olan tipini kullanmıştık.
Evet.
Evet, sonuçlar bunlar. Tercih artık kullanıcıların.
Tercih arkadaşların yani.
Gönder.